Merhabalar, bugün on bir Mayıs Salı günü Doktor Nedim Bey'in doğum günü. Onun adısına bu videoyu hazırlıyoruz. Doktor Nedim Selim abimizin doğum günü bugün. Arkadaşları kendisine farklı bir hediye vermek istedi. Sokaklarda yaşayan, ormanlara terk edilen canlara bir parça da olsa destek olmak için Orman Meleği Tugay Abukan'dan yardım alarak bugünkü ve yarınki beslemeyi Nedim abi için üstlendiler. Destek olmaya devam edin güzel insanlar. Onların mamaya, suya, en çok da sevgiye ihtiyaçları var. Riders on the Storm ve Vedat Aybey'e çok teşekkür ediyoruz. Bizlere otuz beş paket mama desteğinde bulunmuşlardır. Bu organizasyon tüm grup adına yapılmıştır. Tugay Bey'in hastalığından dolayı bu videoyu bizler sizlerle paylaşmak zorunda kaldık. Herkese çok teşekkür ediyoruz. Sevgiler, saygılar.